Bugün size ballık çıtasının takılmasını göstereceğim. Şu telimiz gayet gergin olmalı. Çünkü sıcak havalardan, kovanın ısısından dolayı zamanla kendini salıyor aşağıya doğru. Ben şöyle bir aparat yaptırmıştım. Size de onu göstereyim. Şöyle bir aparatım var. Küçük ballık için burası, büyük kuluçkalık için burayı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi peteği şu şekilde ayarlıyorum. Kenarlarını sıkıştırıyorum. Daha sonra elektrikli mahmuzumuz var. Onunla ısı vererek onu peteğe yapıştırıyoruz çıtamıza. Bunun ayarını yalnız çok iyi yapmak lazım. Çünkü e, biraz fazla kaçırdığınız zaman şeyi eritebiliyor, mumu eritebiliyor. Şeyi delebiliyor o yüzden. Bunu böyle koyuyorum. Şu şekilde yine elektrikli e, bir ısıtıcımız var. Bununla tele şu şekilde yine ısı vererek teli yapıştırıyorum. Şöyle. Bunu da çok fazla tuttuğunuz zaman yine peteğe kesip teli şey yapabilirsiniz. Şurada görüyorsunuz. Karşı tarafa geçmeyecek. Yani tam böyle tabiri caizse dikiş atar gibi e, peteğinizi e, üzerine teli yapıştırmış oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.